Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık çok güzel bir çıtır tavuk tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Ben bugün tarifimde 900 gram tavuk göğsü kullanacağım. Sizler kişi sayısına göre miktarı azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Tavuk göğsünü ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde parçalara kesiyorum. Dilerseniz tavuk göğsünü bu şekilde doğradıktan sonra 1-2 saat sodanın içinde bekletip daha sonra soslayabilirsiniz. Ama ben direkt soslayacağım. Hiç sodanın içinde bekletme gereği duymadım ama dediğim gibi dileyenler 1-2 saat sodanın içinde dinlendirip daha sonra süzerek soslayabilir. Tavuk göğsünün tamamını uzun olacak şekilde kesmeye devam ediyorum. Tavuk göğsünü doğrayıp kenara aldım. Hemen sosu hazırlamaya başlıyorum. Bu arada belirtmeyi unuttum. Dilerseniz tavuk göğsü yerine tavuk kanat veya baget de kullanabilirsiniz bu tarifte. Kasenin içine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı un, 1 adet yumurta, rendelenmiş 2 diş sarımsak ve baharat olarak birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, yarım çay kaşığına yakın kimyon, 1 tatlı kaşığına yakın köri ve 1 çay kaşığına yakın da karabiber kullanıyorum. Şöyle sosu çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada sosunuz çok yoğun gelirse süt ilavesi yapabilirsiniz veya çok sulu olursa yine un ilave ederek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Sosumuzun ne çok katı ne de çok akışkan olması gerekiyor. Sosu iyice karıştırdım. Şimdi tavukların üzerine dökerek tavukları güzelce sosa bulayacağım. Bakın kıvamı bu şekilde, ne çok sulu ne de çok yoğun. Yani hazırladığımız sosun tavukların üzerinde durması gerekiyor. O yüzden bu şekilde kıvamını ayarlamaya çalışın. Dediğim gibi eğer sosunuz çok sıvı gelirse un ilavesi yaparak kıvamını ayarlayabilirsiniz. Katı gelmesi durumunda da aynı şekilde süt ilave edebilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla tavukları iyice sosa buluyorum. Vaktiniz varsa mutlaka bir gece veya 2-3 saat sosun içinde bekletmenizi tavsiye ediyorum. O şekilde çok daha lezzetli oluyor. Şimdi sosladığım tavukların üzerini kapatıp bu şekilde en az 2-3 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Tavuklarımız buzdolabında dinlenirken ben de hemen mısır gevreğini robottan geçireceğim. Burada sizlere belli bir ölçü vermeyeceğim. Yeteri kadar kullanabilirsiniz. Şöyle sade mısır gevreğini robotun içine aktarıyorum.
Ve çok fazla kum haline getirmeden içinde iri parçalar kalacak şekilde robottan geçireceğim. Robottan geçirdiğim mısır gevreğini farklı bir tabağın içine aktarıyorum. Tabi dileyenler mısır gevreği yerine galeta unu da kullanabilir ama mısır gevreği kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Ve dinlendirdiğim tavukları iyice mısır gevreğine bulayıp daha sonra kızartma işlemine geçeceğim. Bu aşamada iyice mısır gevreğini bulamaya özen gösterelim. Bu şekilde buladıktan sonra farklı bir tabağın içerisine alıyorum. Bütün tavuklar bitinceye kadar bu işleme devam edeceğim. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeteri kadar sıvı yağını uygun bir tavaya koyarak iyice ısıttım. Tavukları içine koyarak önlü arkalı güzelce kızartacağım. Dilerseniz bu şekilde yağda kızartmak yerine sosun içine yarım çay bardağı sıvı yağ koyarak fırında da pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde tabii çok daha lezzetli oluyor. Sizler istediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Ben sıvı yağda kızartmayı tercih ettim. Bu aşamada çok çabuk kızarıyorlar. O yüzden çok fazla kurutmadan kızartmanızı tavsiye ediyorum. Tavukları çevirerek diğer tarafını da güzelce kızartıyorum. Ve kızarttığım tavukları havlu kağıt serilmiş tabağın içerisine alıyorum. Bu şekilde fazla yağından iyice süzdürüp tabağın içine koyalım. Ve kalan tavukları da aynı şekilde bol yağda kızartmaya devam ediyorum. Ve çıtır tavuklarımız servise hazır artık. Hemen kıvamında sizlerle paylaşacağım. Dışı çıtır, içi yumuşacık, gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denedikten sonra lezzetini sizler de çok ama çok beğeneceksiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli, çok güzel oluyor. Ve bu güzel tarifi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.